Biliminde devrim yaratmış, fizik ve tıp alanında çığır açmış ve atom çağının temellerini atmıştır. Marie Curie'nin hayatı, azim, kararlılık, entelektüel merak ve insanlığa hizmet etme tutkusu ile örülüdür. Marie Curie, 7 Kasım 1867'de Polonya'nın Varşova kentinde Maria Salomea Skłodowska adıyla dünyaya geldi. Babası Wacław Skłodowski fizik ve matematik öğretmeniydi, annesi Bronisława ise okul müdürüydü. Marie, küçük yaşlardan itibaren bilime büyük ilgi gösterdi ve babasının laboratuvar malzemeleriyle deneyler yaparak kendi başına öğrenmeye çalıştı. Ancak Polonya, o dönemde Rus işgali altındaydı ve kadınların üniversiteye gitmesi yasaktı. Bu durum Marie'nin eğitim hayatında ciddi engeller yarattı. Buna rağmen, Uçan Üniversite adı verilen yeraltı eğitim programlarına katılarak eğitimini sürdürdü. Eğitimine devam edebilmek için ablası Bronya ile anlaşarak Fransa'ya gitmeye karar verdiler. İlk olarak Bronya, Paris'e gidip tıp eğitimi aldı. Ardından Marie de 1891 yılında